Selamünaleyküm arkadaşlar. Evet, bugünkü videomuzda Onkyo'nun amfi testini yapacağız. Yani amfi çıkışlarının kalitesine bakacağız. Amfimiz 225'e 4. Gain 0'da arkadaşlar. Hiç açık değil. Ayarda 90'da kesili. Yani 90 Hz'de kesili. Eksi 18'de. Üstü full açık. Şöyle ufaktan bir dinletisini yapalım. 225'e 4 amfiyi soranlar da vardı. Hem onun da testini yapmış olacağız. Hem de Eaton'ların şöyle testini. Bunları arabaya takacağım ben. Fuar için yaptık ama bakalım hayırlısı diyelim. 2 ohm bağlı, kanal başı 2 ohm girili. Şimdi şöyle dinletisini yapalım. Bluetooth'tan bağlı arkadaşlar. Şimdi farklı bir parça daha açayım sizlere. Birkaç parça açacağım. Yani ses kalitesi gayet güzel. Amfinin performansı da çok güzel. Yani ufak olmasına bakmayın, 2 ohm'da bile çok ciddi çalıyor. Şöyle farklı parçalarda devam edeceğim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu da son parçamız. Şöyle dinleti yapalım. Bunların yanına normalde fuar için şöyle düşünmüştüm. 4 adet Eton, 4 adet Hell Audio. Şimdi 2 tane de Hell Audio yanına ekleyeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, <clears throat> bir takım da Hell ekledim. Yine 2 ohm bağlı o da. Evet arkadaşlar, genel olarak test ettiğimiz cihazlar gayet başarılı. Hell Audio'yu zaten biliyorsunuz. Eton da gayet güzel. Kapılarımda var. Çok ciddi de güç girmeme rağmen gayet de iyi altlara inebiliyor. Onkyo teyip başarılı. Yani ses kalitesi olsun, özellik olsun. Yani şöyle söyleyeyim, Bu fiyat, bu performansa göre nasıl derseniz gayet iyi. Satış için de yardımcı olurum biliyorsunuz zaten. Instagram'dan vesaireden. Forx Amfi'yi söylemeye gerek yok. D-Class olmasına rağmen ses kalitesi güzel. Gücü gayet iyi. Yani boyutuna nazaran ısınma da pek görmedim. Ama bakalım. Fuarda daha detaylı test edeceğiz inşallah. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.